Herkese merhabalar, Yasime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün yine sizler için hem iftar sofralarınızda hem de davet sofralarınızda hazırlayabileceğiniz çok pratik tariflerle bir menü oluşturdum. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli tarifler. Menümüzde neler var? Piliç topkapı var. İnanılmaz lezzetli bir tavuk yemeği. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Ee, yanına tavuk suyuna şehriye çorbası, barbunya salatası ve e, sütlü irmikli çikolatalı tatlı yapacağız bugün. Hepsi birbirinden lezzetli ve pratik tarifler. Videomu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Dilerseniz hemen yapım aşamalarına geçelim. İlk önce tatlımızı hazırlayalım. Bunun için bir litre sütü tencerenin içerisine alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik ilave ettikten sonra bir çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Ve bu şekilde ocağa alalım. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Bakın kaynamaya başladı. Şimdi ocağın altını kısalım ve üç dört dakika bu şekilde pişirip ocaktan alalım. Tatlımız yeterince kaynadı, ocaktan alabiliriz. İçerisine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettikten sonra tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Sonrasında tatlımızı kalıba alabiliriz. Tatlımızın yapışmaması için kullanacağımız kalıp ya da tepsiyi öncesinde mutlaka ıslatalım. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ee, bu şekilde bir tart kalıbı kullandım ben. Ee, yoksa düz tepside de hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tatlının tamamen yerleşmesi için birkaç defa sallayıp masaya vuralım. Ve ilk sıcaklığı geçtikten sonra buzdolabına kaldıralım. En az iki saat buzdolabında dinlendirelim. Bu arada ganajı hazırlayalım. Ganaj için bir tavanın içerisine iki yüz mililitre süt kremasını alalım ve sadece ısıtalım, kaynatmayalım. Isındıktan sonra kremayı ocaktan alalım. İçerisine iki yüz gram çikolata ilave edelim. Sütlü çikolata kullandım ben. Sizler dilerseniz bitter de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çikolata tamamen eriyene kadar bu şekilde karıştıralım. Bakın gayet güzel oldu rengi ve kıvamı. Tatlımızı buzdolabından alalım ve şöyle kenarlarını önce bir parmaklarımızla çekelim. Yapışıp yapışmadığını kontrol edelim ve servis tabağına ters çevirelim. Evet, bakar mısınız? Gayet güzel çıktı tatlımız kalıptan. Şimdi hazırladığımız ve soğuttuğumuz ganajı tatlının orta kısmına dökelim.
Tatlımızı bu şekilde hazırlayıp buzdolabına alalım ve en az iki saat dinlendirdikten sonra üzerini süsleyelim. İlk etapta süslememizin nedeni ganaj sıvı olduğu için kullanacağımız malzemeler alta çökecektir. Tatlının süslemesinde ben fındık içi kullandım. Sizler evde ne varsa onu kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Fındık, fıstık, ceviz içi hepsi de çok yakışır. Sizlerin de gördüğü gibi bildiğimiz klasik irmik tatlısını bu şekilde ganajla çok daha lezzetli bir hale getirdim. Ee, gerçekten hepinize tavsiye ediyorum. Çok pratik ve çok lezzetli bir sütlü tatlı oldu. Şimdi sizlerle dilimlenmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Resmen harika bir yaş pasta gibi oldu. Tatlı değil de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu tatlıyı denemelisiniz. Şimdi piliç topkapılarını hazırlayalım. Bunun için altı adet kemiklerinden ayrılmış kalçalı tavuk butuna ihtiyacımız var. Tavuk butlarını güzelce yıkadıktan sonra bir tepsinin içerisine alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ettikten sonra güzelce karıştıralım. Bu şekilde hazırladığımız tavukların üzerini kapatalım ve buzdolabında en az iki saat bekletelim. Tavuk etleri dinlenirken iç pilavı hazırlayalım biz. Bunun için bir kasenin içerisine bir su bardağı pirinç, bir çay kaşığı tuzu alalım ve üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edelim. Karıştırdıktan sonra on beş dakika bu şekilde bekletelim. Pirinçler beklerken pilavda kullanacağımız fıstığı da bir tavanın içerisinde kısık ateşte iki üç dakika kavuralım. Şimdi pilavımızı pişirmeye başlayabiliriz. Bunun için bir tencerenin içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağını alalım. Üzerine küçük doğranmış bir adet kuru soğanı ilave edelim ve kavurmaya başlayalım. Soğanlar kavrulunca yıkayıp suyunu süzdüğümüz pirinci ilave edelim. Pirinçler kavrulduktan sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı dolmalık fıstık, bir buçuk yemek kaşığı kuş üzümü, birer tatlı kaşığı tuz ve tarçın, bir çay kaşığı karabiberi alalım ve karıştırmaya devam edelim. Çok kısa karıştıralım, sonrasında sıcak suyunu ilave edeceğiz. Pilavımız için bir su bardağı sıcak su kullanacağız. Evet, suyunu ilave edip karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatalım. Kısık ateşte pilavımız suyunu çekene kadar pişirelim.
Yalnız burada bir şey atlamışım, hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Pilavda kullanacağımız kuş üzümlerini on dakika öncesinde ılık suda bekletirsek daha güzel bir sonuç elde ederiz. Evet, bakın pilavımız suyunu çekti. Kapağını kapatalım ve demlemeye bırakalım. Şimdi tavuk etleri ve pilavı buluşturalım. E, tavuk butunun derili kısmı alta gelecek şekilde bir kasenin içerisine açalım. E, hazırladığımız pilavdan yeteri miktarda aldıktan sonra kenarda kalan kısımlarını üste kapatalım ve ters çevirelim. Fırın tepsisine dizelim. Bakın bu şekilde ben bütün tavuk butlarını hazırlarken çektim. E, bütün detayları çünkü sizin de görmenizi istiyorum. Atlamak istemedim hiçbir kısmını. Yeteri kadar pilav ekledikten sonra bakın kenarlarını katlayıp fırın tepsisine dizelim. İlk kullandığım kase biraz büyük gelmişti. Sonra daha küçük bir kase kullandım. Bakın bu şekilde pilavını ilave ettikten sonra kenarlarını kapatıp ters çeviriyoruz. Tavuk etleri bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam edelim. Yemeğimizin sosu için bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ve bir yemek kaşığı domates salçasını alalım ve kavuralım. Kavrulan salçanın üzerine yarım su bardağı sıcak su ilave edelim. Birer çay kaşığı tuz ve karabiber ekledikten sonra ocaktan alalım. Hazırlamış olduğumuz sosun tamamını tavuk etlerinin üzerine alalım. Yemeğimizi fırına vermeden önce mutlaka üzerine ıslatıp suyunu sıktığımız yağlı kağıtla kapatalım. Ve bu şekilde yüz seksen derecelik daha önceden ısıtılmış fırında ilk otuz dakika bu şekilde pişirelim. Sonrasında üzerini açıp kızarana kadar pişirmeye devam edelim. Yemeğimiz pişti. Fırından aldım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Yalnız pişme süresine lütfen dikkat edin. Çünkü fırından fırına farklılık gösterecektir. Bunu göz ardı etmeyin lütfen. Şimdi yemeğimizin iç dokusunu sizinle paylaşmak istiyorum. Tavuğun pişip pişmediğini merak ediyorsunuzdur. Bakar mısınız? Gerçekten harika bir yemek oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi salatamızı yapalım arkadaşlar. Geniş bir kasenin içerisine bir su bardağı haşlanmış barbunyayı alalım. Üzerine bir su bardağı haşlanmış arpa şehriye, bir adet rendelenmiş havuç, üç dört diş küçük doğranmış sarımsak, bir tutam küçük doğranmış dereotu, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı yoğurdu alalım. Güzelce karıştıralım.
Oldukça doyurucu ve lezzetli bir salata oldu arkadaşlar. Aslında benim niyetim zeytinyağlı barbunya yapmaktı. Sonrasında düşününce bu yemeğin yanına zeytinyağlı barbunya yerine böyle yoğurtlu güzel bir salatanın yakışacağını düşündüm. Ee, ve barbunyayı bu şekilde doğaçlama güzel bir salata olarak hazırladım. Gerçekten çok pratik, çok doyurucu ve lezzetli bir salata oldu. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, salatamızı servis tabağına alalım ve üzerine bir sos hazırlayalım. Bir tabağın içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağını alalım ve üç dört tane iri çekilmiş cevizi alıp iki dakika kadar kavuralım. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave edip karıştırdıktan sonra ocaktan alalım ve salatamızın üzerine gezdirelim. Çok güzel bir lezzet verecek bu salatamıza. Evet, bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz lezzetli ve çok güzel bir salata oldu. Mutlaka denemelisiniz bu salatayı. Bu arada küçük bir dipnot vermek istiyorum. Barbunyayı haşlamak yerine konserve barbunya da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi sıra son tarifimizde çorbamızı yapalım arkadaşlar. Bunun için tavuk suyunu hazırlayalım. E, butlardan çıkan kemikler vardı. Onları kesinlikle ziyan etmiyoruz. Tencerenin içerisine alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ekledikten sonra e, tencerenin yarısına gelecek şekilde sıcak su ilave edelim ve kaynamaya bırakalım. Kaynayan tavuk suyun üzerindeki köpükleri mutlaka alalım ve bir saat kadar kısık ateşte kaynatalım. Tavuk suyumuzu hazırlayalım. Başka bir tencereye iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ve bir tatlı kaşığı tereyağını alalım ve tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Üzerine küçük doğranmış bir adet kapya biberi alalım ve kavuralım. Biberler kavrulunca üzerine bir yemek kaşığı dolusu unu alalım ve unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Un da güzelce kavrulduktan sonra tencerenin içerisine altı su bardağı tavuk suyunu alalım ve kaynamasını bekleyelim. Çorbamızın suyu kaynayınca içerisine bir çay bardağı tel şehriye ve bir çay kaşığı tuzu ilave edelim. Şehriyeler yumuşayana kadar pişirelim.
Çorbanın terbiyesi için bir adet yumurta sarısının üzerine çeyrek limonun suyunu sıkalım ve iyice karıştıralım. Son olarak üzerine kaynayan çorba suyundan alalım ve tencereye dökelim. Bu şekilde karıştırarak beş dakika kısık ateşte çorbamızı pişirmeye devam edelim. Son olarak bir çay kaşığı karabiber ve bir tutam küçük doğranmış maydanoz da ekledikten sonra çorbamızı iki üç tur karıştıralım ve ocaktan alalım. Çok lezzetli ve harika bir çorba oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, iftar menümüz hazır arkadaşlar. Bugün yine sizler için birbirinden lezzetli ve pratik tarifler hazırladım. Umarım sizler de bu tarifleri dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra benimle Instagram hesabımdan paylaşabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlar benim için gerçekten çok kıymetli. Yorumlarınızın hepsine tek tek dönüş sağlıyorum. E, yapmamı istediğiniz tarifler varsa yorum kısmına onları da yazabilirsiniz. Mutlaka sizler için o tarifleri hazırlarım. Hem de zevkle hazırlarım. Yeni tariflerle yine sizlerle görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın kıymetli takipçilerim. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum.